Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenip düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorum kısmında belirtmenizi rica ediyorum sizden. Yani bu benim için çok iyi olur, videomu ön planda tutar. Yani bu YouTube'un gereksinimlerinden biri zaten. Neyse arkadaşlar, arabalarla alakalı hikayemi sizlere anlatmak istiyorum. Şöyle başlayayım. Bundan iki sene önce kendime böyle kıçkırık, kıçkırık demeyeyim de abez olur, bir tane Doğan Selex aldım. Turkuaz doksan üç model. Bayağı yıkık dökük bir şeydi. Zaten beş buçuk bin lira falan aldım. Yani beş bin beş yüz T L falan aldıydım. Ee, şöyle söyleyeyim. Bir tane şerefsiz bir kaportacım vardı. Al dedi, toplarız dedi, öyle yaparız dedi, böyle yaparız dedi. Beni bir gaza getirdi. Zaten onunla beraber gittik araba bakmaya, aldık. Onun gazına geldim. Ve bu arabanın bana masrafı nereden baksanız bir altı yedi bin liraya patladı. Ne oldu mu? Benim içime sinmedi tabii. Hemen gösteriyorum size arabayı. İşte bakın, araba bu. Bu. İşte arkadaşlar arabayı gördünüz. Ve o arabayı o halden işte bu hale getirdik. Daha sonrasında ben bu arabayı sattım tabii. Yine bir nereden baksanız beş altı ay civarında bir bindim sayılır. Sattım ben bu arabayı on bin beş yüz T L civarlarında sattım. Kenarıma koydum tabii ben bu on bin liraya. Sonra gittim Honda Civic bir altı Y S aramaya başladım. Gri mi alsam, kırmızı mı alsam, beyaz mı alsam, en son bir tane kırmızı denk geldi. O kırmızıyı aldım. yirmi sekiz bin lira bir civarında kredi çektim. on bin lira da param vardı. otuz sekiz bin liraya iki bin on dokuz mu? Pardon, yanlış olmasın. iki bin yirminin Ocak ayında ben bu arabayı aldım. iki bin yirminin Ocak ayında bu arabayı otuz sekiz bin liraya aldım. Ağustos ayında ise elli beş bin T L'ye sattım. Bu arabayı da hemen size gösteriyorum ve bu arabayla doğru belli hiç masraf yapmadım. Sadece muayeneye falan soktum. İşte arabayı görelim.
Ben ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini.
Arabayı gördük. Şimdi yine iki bin yirmi Ekim ayında bir tane daha Honda Civic bir altı Y S aldım. Bunu da elli iki bin T L'ye aldım. Beyaz bu da. Yani çoğu rengine binmek istedim açıkçası, hevesimi almak istedim. Yani gerçekten çok tatmin edici bir araba.
Nasıl diyeyim size, Ekim ayında aldım işte ben bu arabayı. Ekim ayında aldıktan sonra ustalarım bu arabanın yatak vurduğunu söylediler bana. Ve şu anda araba sanayide. Neyse, o konuya girmeden önce tekrardan arabaya bakalım. Evet arkadaşlar, arabayı gördünüz. Bu araba yatak vurduğu için şu anda sanayide. Ve buna da yine bir masraf yapılıyor. Bakalım bu arabadan kar edeceğiz mi, zarar edeceğiz mi, bineceğiz mi, satacağız mı? İlerleyen zamanlarda göreceğiz inşallah. Hep beraber. Eğer videolarımı izleyip bana destek olursanız görmeyi de umuyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Videonun sonunda eğer başında beğenmediyseniz kanala abone olmanızı, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.